Evet, bugün sizlerle birlikte yeni bir test videosu daha çekeceğim. Şimdi bu zamanda yorumlara, eski yorumlara gidip baktığımda şu ekran kartının bir test videosunu istemişlerdi. Gördüğünüz gibi ekran kartımız ATI Radeon HD 4600 bir ekran kartımız var. 1 GB DDR2 DVI üstünden görüntüyü alıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bir fanımız yok. Şöyle göstereceğim. Termometre üstüne bağlı. Isıdı yayıcı bir tane bağlı. Orada da 72 derece olduğunu söylüyor. Most Wanted açık. İlk Most Wanted açık. Sistemimizi incelemesini yapacak olursak burada bir tane 120'lik bir fanım var. 760 bir tane power'ım var. B550 Wi-Fi anakartım var. X3600 XT işlemcim var. Reprison RGB soğutucumuz var. Şurada da bir tane 8 GB XPG'nin bir RAM'imiz var. 8 GB 3200 MHz'de çalışıyor. 3000 MHz'de çalışıyor. 3 tane şurada SATA SSD'm var. Gördüğünüz gibi bir tane şu, şu ve şu olmak üzere. Normal benim sistemim şuna kuruldu ama bugün size anlatmak istediğim şey ekran kartımızın derecesiydi. Fan olmadığı için üstünde şu anda aşırı ısını. Şöyle dokunacak olursam bayağı bir ısı sıcak. Şöyle dokunmak isteyeyim. Bayağı bildiğin sıcak, yani dokunamıyorum bile. Buradan da gördüğünüz gibi 75 dereceye çıkmış. Hatta buradan da monitörün çözünürlüğünü değiştireyim hemen şöyle bir. Most Wanted açıktı zaten. Most Wanted'da işlemcimizi 70-75 derecelere görmüş. 3600 XT vardı 95 wattlık. Ama ekran kartımızın driver'ı kurulmadığı için şu anda hiçbir şey göremiyoruz. 1 GB DDR2 75 dereceye kadar çıkmış. 13 FPS almışız. Hemen şöyle görüyorsunuz zaten çok zorlanıyor. Şöyle bir ayarlara girelim bakalım bir. Bakalım bize ne karşılamış. Çoğu arkadaş bu ekran kartını test etmemi istemişti oyunlarda. Gördüğünüz gibi ayarlarımız da bu. Ayarlarımız da en yüksek ayarlarda açık. Hatta şunlara en yüksek alalım bakalım ne yapacak. En yüksekte olan FPS'imiz bu zaten. Daha aşağısına düştüğümüzde FPS'imiz artıyor zaten. Onu da hemen göstereyim. Şöyle ayarlara gireceğiz. Şöyle yapalım.
Ayarları kaydedip çıkalım bir. Gördüğünüz gibi şu anda daha iyi FPS almaya başladı. 50-54 derece aldık. Çünkü çözünürlüğü, native çözünürlüğü düşürünce o da düşmüş oldu. İşlemcimiz 70 derecelere görüyor. Telefonla çekiyorum çünkü. Evet, bugün sizlerle birlikte HD 4600'ün fansız ekran kartımızın Most Wanted'daki değerlerine baktık. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.